İskenderun Körfezi Türkiye'nin 3. kırmızı ve alarm veren noktalarından bir tanesi. Ali Ağa ve Dilovası'ndan sonra İskenderun Körfezi de çok ciddi bir tehdit altında. Zaten dünyada küresel iklim krizinin etkilerini, olumsuz etkilerini çok ciddi yaşıyoruz. Aynı zamanda Akdeniz Havzası da bizim İskenderun Körfezi de Doğu Akdeniz Çevre Dernekleri olarak bu ciddi tehdide karşı ciddi bir mücadele yürütmeye çalışıyoruz. Evet, Körfez'deki birden fazla çok çalışan termik santralin varlığı, demir çelik fabrikalarının, haddanelerin, kömür depolama alanlarının ve son yıllarda çok ciddi şekilde Amanosları delik deşik eden maden ocakları, taş ocakları ve mermer ocaklarının varlığı bizi topyekün olarak bu mücadelenin bir anda ortasına çekti. Bölge çok ciddi su kaynakları, yani şöyle düşünelim, Dört Yol Payas Erzin'den Arsuz Höyük'e kadar, Samandağ'a kadar çok ciddi bir doğal varlıkların vücut bulduğu, su kaynaklarımızın, tarım alanlarımızın, Mileyha dediğimiz çok ciddi güzel bir korunan alanımızın, korunmaya muhtaç aslında diyelim alanımızın varlığı. Dört Yol Payas Erzin'de ve şu anda burada bulunduğumuz Akçay mevkii mahallemizdeki Narenciye'nin en yoğun olarak yetiştiği Akçay portakalının başkenti burası. Fakat yaşadığımız bu kirliliklerden dolayı artık Akçay portakalı bile yiyemiyoruz. Türkiye ihracatının %18'ine yakın bir üretim arzını bölgeden karşılıyor olmamıza rağmen artık bırakın yani ihracat konusunda insanların evlerinde yiyecek portakalı bile olmuyor. Çok güzel kayısı bahçelerimiz, zeytin bahçelerimiz var. İnanın bu santrallerin kirlettiği doğadan dolayı, asit yağmurlarından dolayı bu meyveler oluşamıyorlar ve insanlar ürün alamıyorlar. Bu kirliliğe karşı aslında bu bir tercih, siyasal bir tercih. Biz buna mücadele etmeye çalışıyoruz ama bazen kendimizi okyanusa karşı kürek çekiyor gibi hissediyor olmamıza rağmen ciddi de kazanımlar elde edebiliyoruz. Direnişi kendi bölgenizden başlattığınız zaman, kendi toprağınıza, kendi suyunuza, bulunduğunuz bölgede sahip çıktığınız zaman hiç korkmayın, bu mücadele ses getirir, bu mücadele başarıya ulaşır. Çünkü halk kayısı yemek istiyor, zeytinini korumak istiyor, toprağını korumak istiyor. Bu bölgede diyor ki ben atadan öteden beri tarım yaptım. Ben yeter diyor, yani maden ocağı var. Bir tane daha istemiyorum diyor. Yani halk, Arsuz'da da halk direniş gösterdi.
Höyük'te de direniş gösterdi. Dört Yol Kuzuculu'da da sahip çıktılar. Dolayısıyla şimdi artık hem Türkiye'de hem bizim bölgemizde gerçekten teyzelerimiz, amcalarımız, ninelerimiz bu tarz toplantılara ve bu mücadelelere daha çok gönül koyuyorlar, daha çok sahip çıkıyorlar.
Akçay tarımla, bahçecilikle, yani zeytin, portakal, turunçgil ürünleriyle yaşayan benim annem, babam, hala dedelerim, amcalarım, dayılarım bununla geçiniyor. Biz bunlarla geçindik. Bunların içinde büyüdük, geldik bugüne. Ama şu anda hiçbirini yapamıyoruz. Biz sadece yaşam alanımızı korumaya çalışıyoruz. Yani tarımdan da vazgeçtik, vazgeçirildik daha doğrusu. Sadece yaşam, anayasanın 56. maddesi açık ve seçik diyor ki insanların yaşam hakkı var kardeşim diyor. Ve bunu bize görev olarak atfetmiş. Ve bunu bizim yöneticilerimize de atfetmiş. Hiç kimse bu konuda duyarlı değil. Ben yaşamak istiyorum sadece. Ya 20 kişi ekmek yiyecek diye ne yiyecek, o da bir yani asgari ücrettir büyük ihtimalle. Bunun için ben doğamdan, yaşam alanımdan nasıl vazgeçeyim? Aşağıda jeostik alan limanlar gelmiş. Yukarıda taş ocakları gelmiş. Ya nefes alamıyoruz, gerçekten alamıyoruz. Bize provokasyonla suçluyorlar. Eğer bunun adı provokasyonluksa doğayı korumak, sahip çıkmak, bundan mücadele etmek. Evet, biz provokasyon yapacağız ve kazanana kadar devam edeceğiz. Ama tabii bunu kurallar içerisinde yapacağız. Kuralsız hiçbir şey yapmayız. Mücadeleye devam edeceğiz. Çünkü yaşam alanımızı korumak zorundayız. Yani vazgeçmeyeceğiz. Devam edeceğiz. Orada bakın o kadar şey var ki, söyleyeceğimiz argüman var ki. Orada bizim bu bölgenin en güzel paraşütle atlama alanı var. Şimdi adam kayanın başından kayayı seyrederek mi, ederek mi atlayacak? Yani bunları yok ediyorlar. Her şeyi yok ediyor. Yazık, günah.